Ve bütün ayrılıklar sabah olunca alıyor nefesimi. İçindeyim, gönlümün derdindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, ne olur, kan revan içindeyim, yarimin peşindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur. Aşk ağır yükler bindirdi küçülen omuzlarıma. Kalplerinizden kaçtım hep, varıp gittim en karanlıklara. Yağmur ıslak mazeretler yükledi büyüyen yangınıma. Cehennemden düştüm hep, beni hiç görmediler. Yağmur ıslak mazeretler yükledi büyüyen yangınıma. Seviştim ve yoruldum, varıp gittim en yalnızlıklara. Kan revan içindeyim, gönlümün derdindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, ne olur, kan revan içindeyim, gönlüm yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur, kan revan içindeyim, yarimin peşindeyim, cennetin izindeyim. Kurtar ne olur, ne olur, kan revan içindeyim, yarimin peşindeyim, yerlerin dibindeyim. Kurtar ne olur. Beğendiniz inşallah. Evet. <laughs> Evet. Şimdi evet yazıları görüyorum.
Facebook'ta kırk tane SEMİH ÖZTÜRK var. Nasıl bulacağız seni? Ee, yazmışsınız. Tabii ki e, bütün sayfalar da ben olmaya çalışacağım. Yani hepsine girmeye çalışacağım. Ee, bütün sayfalarda e, yani ben bütün sayfaları kendi sayfam gibi görüyorum. Tüm açılan fan sayfalarını, grupları kendi sayfam gibi görüyorum. E, bir şekilde iletişim kuracağız. Ama kendi e, Facebook adresim var benim. Kendi Facebook adresim var. E, bu Facebook adresini ben yarışmaya katılmadan önce açmıştım zaten. Bu benim kendi adresim. Dışarı çıkınca da bunu kullanmaya devam ediyorum. E, bu Facebook adresim e, sanırım şöyle olmuş. Aa, ablam öyle ayarlamış yani. SEMİH ÖZTÜRK Official. E, Facebook slash SEMİH ÖZTÜRK Official e, diye. Benim kendi sayfamdır. Oralar, oraya ben giriyorum e, ara ara. Twitter'da Samsa iki alt tire. Bu da benim adresimdir. Instagram'da zaten e, Semih Sorbon Instagram adresim. Albüm yapmalısın, bravo yazmış. <laughs> Ha, evet. Televizyonda görmek istiyoruz diye çok yazı var. Evet. İnşallah. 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 Şimdi bayramın geçmesini bekliyorum. Sağ olun. Ee, seni abim gibi gördüm diye bir, benim abim yok ama seni abim gibi gördüm her zaman. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Altan'ın elenmesini bilim adamları <laughs> araştırıyorlar yazmış. Ee, ben bir bilim adamı olarak araştırdım ama e, <laughs> bir sakınca göremedim. Elendi yani, yapacak bir şey yok. Gesi bağlı. <laughs> Evet. Nasılsınız, iyisiniz? Hayat nasıl gidiyor? Hayat. Hayat iyi gitsin de önemli olan o. Evet. Şimdi e, bir arkadaş var Zeki Koç diye. Yani arkadaş e, devamlı bir harf gönderiyorsun, anlamadım ben. Zeki, Zeki yazdığını anlayamadım.
Evet. Sağ olun. Adıyaman, Kahta, Ankara. <laughs> Gesi bağları. E. <laughs> Evet. Ee, Eda. Eda ne olur adım bir kere söyle yazmış. Eda selamlar. Herkesin idolü oldun. Bekmezci olsan. on üç pota be abi yazmış. Şiir oku pompon. Evet. Eskişehir'de nerede kalıyordun diyor. Yeni Bağlar'da kalıyordum. Kure ile görüştünüz mü? Eşi. Adım da bir kere. <laughs> Texas seni. Reis bir mangal yakalım yazmış. Sağ olun. Evet. All Star olsa katılır mısın yazmış. Sınız böyle bir soru var. Ee, All Star olsa katılabilirim ama şartlarım var. Altar da gelmesi gerekiyor. <laughs> Evet. Evet. Bir tane birisi var. Ee, A- Z L M altı yüz altmış altı diye. Sanırım şimdi mesela spamdan bahsediyordunuz hani. Twitter'da da spamlardan bahsediyordunuz. Burada da e, Periskop'a da spam atmak diye bir şey varmış galiba. <laughs> Spam atıyor hanımefendi aralara. Evet, yani Tuncik'le ilgili bir şeyler yazıyor. Tuncik'le ilgili bir şey yazmayın bence. Çünkü burada konumuz Tuncik değil. Yani buradaki amaç ne? Evet. E, Z L M altı yüz altmış altı hanımefendi bence bizi e, rahat bırakın diyorum ben. Iğdır.
Evet. Kafeciler bile sana hasta yazmış. Miskat. Ee, sanırım öyle, bilmiyorum yani. Çünkü ee, değil mi? Sen git taklacıyla uğraş arkadaşım, değil mi yani? Biz burada, ben burada e, beni sevenlerle, benim sevdiğim insanlarla ben sohbet etmek istiyorum burada. <laughs> Evet, çok güzel. Ee, bir şiir daha okuyorum. Şanssız mıydık? Haksızlık olur şimdi. Düşünsene nasıl geçmiştik hızla. Hiç dokunmaksızın onlara. Bende tarçın, sende ıhlamur kokusu. Az mı dolandık başkentin sokaklarında? Ama işte şölenin kaçınılmaz acısı bizim payımıza düştü sonunda. Aşkımız şimdi görklü bir hayatın yabancıya berbat bir çevirisi. Sen metinde üç beş satır atladın, ben geçmiş zamanda doldurdum fiilleri. Sen ki özenle katlanmış bir mendil gibiydin. Düşünür müsün zaman zaman acaba nelerle ödedik şu mevsimi? Ve gün nasıl vuruyor topuklarımıza? Şanssızım diyemem ben kendi payıma. Oluyor böyle şeyler ara sıra. Söz gelimi okul kitaplarına girmez şiirim. Bütün çocuklar anlar da. Bu da Cemal Süreyya'nın bir şiiriydi. Ee, bu da e, bu kitabı da kitap da sizlerden geldi. Sizin hediyeniz yani. Çok teşekkürler. Ya sizin e, desteğiniz, emeğiniz, sesiniz, e, hediyeleriniz her yerde. Çok sağ olun, var olun. Bu benim için çok güzel bir duygu. Bu çok güzel bir duygu. Ne oldu? Hmm. <laughs> Dokunulmazlıkların atası diye bir yazı var. Sesim geliyor mu? Geliyor umarım. Sesim. Evet.